Selamünaleyküm Emre Bey. Emre Bey, şimdi bu makine perde korneşi üreten bir makine. Normalde 3 çeşit ham maddeden üretim yapıyor. Çelik renkli levha, kalvanizli levha, soğuk hadledilmiş levhaları normalde perde yapıyor. Bu makinenin uzunluğu yaklaşık 6 metre, genişliği 70 santim. Efendime söyleyeyim, ürünün makineye girişte maksimum eni 103 milimetre, makineden çıkış eni ise 37 milimetre. Dakikada yaklaşık 15 metre üretim yapıyor. Başlayalım incele. Kaç? Bakın Emre Bey. Bu normalde korneş üretiyor. Perdelere korneş üretiyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Emre Bey şimdi bakın. Yaklaşık bir tonluk levhayı buraya bırakıyoruz. Bir tonluk. Ondan sonra kesime başlıyor. Böyle bu şekilde kesim yapıyor. Görüyorsunuz. Tekerlekler burada 2, 4, 6, 8, 10, çiftler ve 10 da tek olmak üzere bayağı bir tekerlek sayısı var burada.
看得到 中 间那人家那比比这材料比较少。
Okey.